Deredeki güzel Nilüfer. O kadar güzelim ki suyun üzerinde inci tanesi gibi dururum. Nasıl Yüce Allah midyenin içinden inci gibi değerli bir hazineyi çıkartıyorsa suyun yüzüne de beni çıkartıyor. Rengim herkesi büyüler. Yemyeşil yaprakların arasında pembe, beyaz, mavi, sarı renklerde bir çiçeğim ben. Şeftali ağacının çiçeklerinden daha güzeldir benim çiçeğim. Ama ben de dereden ona bakmaktan alamıyorum kendisi. Koskocaman bir tarlanın ortasında pembe çiçekli şeftali ağacı. Ben de onun kadar güzelim. Gürül gürül akan bir derenin ortasında bulunan nadide bir çiçek, Nilüfer'im ben. Bakın çocuklar, size ne anlatacağım. Ben kendimi bu tarlanın en güzeli olarak bilirdim. Hep de bununla övünür, herkese tepeden bakardım. Pembe renkli çiçeğimin taç yaprakları herkesi hayran bırakır, balıklar, kuşlar beni izler bilirdim. Kiminle konuşsam onlara güzelliğimden bahsetmek isterdim ve kendimi tutamaz onları çirkin bulurdum. Şimdi bundan nasıl utanıyorum anlatamam sizlere çocuklar. Çünkü artık hakikati öğrendim. Neymiş biliyor musunuz bu hakikat? Anlatayım sizlere. Derenin kenarındaki çoban çantası otu bana büyük bir ders verdi. Bana dedi ki sen bizi çirkin buluyorsun. Her yana güzelliğinin eşsizliğini ilan ediyorsun. Ama sen de solacaksın mutlaka. Bu cümle beni o kadar düşündürdü ki çocuklar, haklıydı çoban çantası otu. Allah istemese ben suyun üzerinde nasıl durabilirdim? Nasıl bu kadar güzel görünebilirdim? Acı da olsa kabul etmeliyim ki solacağım bir gün ben de. Kuruyuvereceğim suyun içinde olduğum halde. Bütün alemlerin tek sahibi, gerçek sultanı, melik olan Allah'tır. Allah beni güzelliklerle bezemiş fakat hepimizin sahibi bizim sultanımız O'dur. Onun sanat eserlerinden biriyim ben de. Beni eşsiz bir biçimde yaratan, beni suyun üzerinde inci tanesi gibi barındıran melik olan Allah'tır. Selamun aleyküm çocuklar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.